Yolunda gezersin gözle.
Yaşayanların ortak düşüncesi Beyoğlu masasız, eskisinden daha kötü, eskisinden daha güvensiz, eskisinden daha değerli Beyoğlu esnafı, değerli Beyoğlu sevenler. Masa ve sandalyelerimizi geri istiyoruz. Beyoğlu'muzun arkadaşlar.
Sayın Belediye Başkanı Beyoğlu esnafını suçluyor. Beyoğlu esnafının süreci buraya getirdiğini iddia ediyor. Sayın Belediye Başkanı bütün bu olanların sorumlusunu Beyoğlu esnafı olarak görüyor. En başta bir kere şunu söylüyoruz. Siz 10 günde bütün Beyoğlu'nu istediğinizde bu hale getirebiliyorsanız demek ki önceden de var olan problemleri doğru bir denetim biçimiyle esasında hiç böyle bir uygulama yapmadan ortadan kaldırabilirdiniz. Bu durumda doğal olarak sorguluyoruz. Niye? Üzüm yemek mi, bağcı dövmek mi? Şu anda gelinen noktada şunu çok net tespit ediyoruz ki niyet bağcı dövmektir arkadaşlar. Üzüm yemek değildir. Daha iyi, daha güzel, daha kaliteli bir Beyoğlu değildir. Bizim burada tek meselemiz var, o da dükkanımız, ekmeğimiz ve Beyoğlu. Bunun dışında bir siyasetimiz yoktur ve olamaz. Bunu da buradan tekrar etmek istiyorum. Kendisi medyada sürekli bir mix yaşamdan söz ediyor. Beyoğlu'nda sadece eğlence mekanlarının olmadığından, kültürün, sanatın, turizmin vesairenin bunların da olduğundan, ikamet edenlerin de olduğundan söz ediyor ama şunu anlatmaya çalışıyoruz, anlatamıyoruz. Beyoğlu'ndan ya herhangi bir mağaza gidip de yerine Gucci ya da Ferre ya da bilmem ne gibi uluslararası markalar, zincirler geldiği zaman Beyoğlu'nda kalite artmayacak. Seviye yükselmeyecek. Beyoğlu daha güzel bir yer olmayacak. Kalite anlayışı bu değildir. Cebinde kaç parası olursa olsun ya da ne tarz mekan işletirse işletsin, bizim derdimiz sadece şu: yaptığı işi düzgün yapsın, herkes Beyoğlu'nda barınabilsin. Bunun dışında zaten kimse burada gayrimeşru olan herhangi bir şeyi savunamaz. İllegal olan herhangi bir şeyi savunamaz.